Herkese merhaba. Bugün sizlerle akıl oyunlarından Kendoku'yu yapacağız. Ee, burada sizinle birlikte yani sudoku mantığını kullanarak Kendoku yapacağız ama bu sudoku'ya biraz benzemiyor. Çünkü Kendoku'da topla, toplama toplama işlemi var. Yani mesela çıkarma işlemi var. Ben burada toplama işlemini seçtim. Ee, şimdi mesela altı artı var. Ya altı artı yani toplamı altı olan sayılar. Bunu hemen bakalım. Mesela altı artı altı artı olması için dört iki mesela iki dört falan olabilir. Siz bu, buraya uygunsa eğer yazabilirsiniz onları. Ben ilk öncelikle dört iki yazıyorum. Eğer bir sorun çıkarsa hemen silerim. Ee, şimdi dört ikiyi yazdık. Burada üç var. dört, bir, bu arada bir sütunda iki, bir sayıdan iki tane olamaz. Bu yanlış gidiyorsun anlamına gelir. Şimdi beş artıya bakalım. beş artıda iki üç olabilir, dört bir olabilir. İstediğiniz bir sayıyı yazabilirsiniz ama eğer bir sütunda gelecek bir, yani aynı sayı gelmeyecek şekilde. Biz şimdi beş artıya bakıyoruz. Burada dört bir olabilir. Mesela biri buraya yazarız. dördü de buraya yazarız. Böyle olur mesela. Evet, gördüğünüz gibi burada, bu sütunu tamamladık. Sadece burada iki eksik. Buraya da hemen ikiyi yazıyoruz. Şimdi üç, üç olması için de ikiyi zaten yazdık. üçten iki çıktı bir. Şimdi iki, biri de buraya yazıyoruz. Zaten iki ile birin toplamı üç oluyor. Ee, dört artı olabilmesi için de bir üç olabilir mesela. Bunu yazabiliriz. Mesela burada üç gelemeyeceği için buraya bir, buraya da üç yazıyoruz. Bu sütunu ve bu sütunu, bu sütunu tamamladık. Şimdi buraya geçelim. Mesela beş artı. Burada da beş artı var. dört biri kullandık. Burada mesela üç ikiyi kullanabiliriz. Hemen üç ikiyi kullanalım. Burada iki var. O yüzden buraya üç. Buraya da üç olmadığı için iki. Buraya da zaten bir, iki, üç, dört eksik. Bunu da yazıyoruz. Burada iki eksik. Burada üç eksik. Burada da bir eksik. Kendoku anlatımımız bu kadar. Bir dahaki akıl oyunlarımızda görüşürüz.